Merhabalar, ben Şeyda TOKGÖZ, Seğmen'de kalite kontrol teknikeri olarak çalışmaktayım. Şeker kimyasal anlamıyla karbon, hidrojen ve oksijen atomlarının belli bir düzeyde birleşerek oluşturduğu moleküllere denir. En küçük şeker moleküllerine monosakkarit ya da basit şeker adı verilir. Glikoz, üzüm şekeri, kan şekeri ve fruktoz, meyve şekeri bunlara örnektir. Normal reçelde şeker ve glikoz şurubu kullanılırken şeker ilavesiz reçellerde bunların yerine meyve suyu konsantresi kullanılmaktadır. Normal reçellerde asitlik düzenleyici sitrik asit kullanılırken şeker ilavesiz reçellerde limon suyu konsantresi kullanılmaktadır. Normal reçellerde kıyasla meyve oranı daha fazladır. Geleneksel reçellerde meyve oranı mesela %35, ekstra geleneksellerde %45 iken şeker ilavesizlerde bu oran %65'tir. Meyve konsantresi olarak da kabul edecek olursak şeker ilavesiz reçellerin tadının diğer reçellerden daha farklı olduğunu görebilirsiniz. Şekersiz reçel ya da şeker ilavesiz olarak bilinen bu reçel kahvaltı esnasında arzu ettiğiniz tatlı lezzetini sizlere sunar. Üstelik doğallığının ön planda olması bu ürünün sıradan bir reçel olmadığı düşüncesini de sizlere hissettirir. Rutubetsiz bir yerde normal oda koşullarında son kullanma tarihine kadar bozulmadan saklayabilirsiniz. Şeker ilavesiz reçellerin kapağı açılmadığı müddetçe serin ve kuru bir ortamda muhafaza edilebilir. Kapağı açıldıktan sonra da buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Seğmen şeker ilavesiz reçel çeşitleri içerisinde kayısı, karadut, vişne, çilek, böğürtlen, ahududu, ayva ve portakal çeşitlerimiz bulunmaktadır. Günde 1-2 yemek kaşığı şeker ilavesiz reçel tüketebiliriz. Tabii ki her şeyin fazlası zararlıdır. Şeker ilavesiz reçellerin de kararında tüketilmesi gerekmektedir. Tüm Seğmen ürünlerine seğmen.com.tr'den ve seçkin marketlerden ulaşabilirsiniz.